Hepinize merhaba, ben Tanju Sarıdikmen, Mutfaktan İste'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir meze tarifi vereceğim. Ana vatanı Orta Doğu olan, ülkemizde de Hatay ve Mersin yöresinde oldukça sık yapılan son zamanların en popüler mezelerinden bir tanesi humus yapıyoruz. Tabii ki Mutfaktan İste farkıyla yapacağız. Umarım tarif hoşunuza gider. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri daha fazla bekletmiyorum. Hemen tarifime geçiyorum. Akşamdan ıslamış olduğumuz iki su bardağı nohutumuzu temiz bir suyla yıkayalım ve başka bir tencereye alıp üzerine su geçecek kadar su dolduralım ve daha sonra haşlamaya alalım. Nohutlarımızın içerisine akşam ıslatırken bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Nohutların kabuklarının atmasına yardımcı olacaktır. Nohutlarımız haşlanırken ara ara bu şekilde üstüne köpük çıkar. Bu köpükleri muhakkak alalım. Yaklaşık bir üç dört defa köpük çıkacaktır ama bu köpükleri muhakkak almaya özen gösterelim. Nohutlar haşlandıktan sonra humusumuzda kullanmak üzere bir çay bardağı nohutun suyundan alalım. Bir çay bardağı nohut suyu aldıktan sonra geri kalan nohutumuzu içerisine soğuk su ilave edelim. Bunun sebebi soğukla sıcak birleştiği zaman nohut üstündeki kabukları dışarı atmaya başlayacak ve avucumuzun arasında fazla ezmeden çitileyelim nohutu ki bu kabuklardan kurtulalım. Kabuklardan tamamıyla kurtulamazsınız ne yazık ki ama e, alabildiğiniz kadar almaya özen gösterin. Kabuklardan kurtulduktan sonra da nohutumuzu güzel bir süzelim. Süzdüğümüz nohutu mikserimize alalım, blenderımıza alalım ya da. Nohutun üzerine ayırmış olduğumuz bir çay bardağı nohut suyunu ilave edelim. Yarım çay bardağı zeytinyağını ilave edelim. Yarısını daha sonra kullanacağız. Ve üç diş sarımsağımızı ilave edip parçalanana kadar güzel bir şekilde çekelim. Nohutlar iyice parçalandıktan sonra üzerine iki çay kaşığı kimyon ilave edelim. Geri kalan yarım çay bardağı zeytinyağını ilave edelim. üç yemek kaşığı limon suyu ilave edelim.
Ve bir çay bardağı tahin ilave edelim. Ve malzemeler çok iyi bir şekilde özleşene kadar çekmeye devam edelim. Malzemeleri iyi bir şekilde özleştirdikten sonra üzerine bir buçuk çay kaşığı tuz ve yarım çay bardağı süt ilave edelim. Evet, yanlış duymadınız. Yarım çay bardağı süt. Bu humusa inanılmaz bir kıvam ve lezzet katacak. Bu malzemeleri de ekledikten sonra yaklaşık beş altı dakika yüksek devirde çok iyi bir şekilde blenderdan geçirelim. Tüm malzemeyi çok iyi bir şekilde çektik. Çok iyi bir kıvam elde ettik gerçekten. Bakın arkadaşlar, kıvam bu şekilde olacak. Kaşıktan zor ayrılacak ama çok da hızlı düşmeyecek tabii. Ee, şimdi burada size çok güzel bir teknik göstereceğim. Bunu herkes yapmaz. Aslında kimse yapmaz. Bunu sadece ben yapıyorum, öyle söyleyeyim size. Yapmış olduğumuz humusu daha iyi bir şekilde kıvam elde edebilmek için bir elekten geçiriyoruz. Bir yemek kaşığıyla, kaşığın arkasıyla sert sert karıştıraraktan bir elekten geçiriyoruz. Bunu muhakkak yapın. Başka yerlerde yemiş olduğunuz humuslardaki e, o ağzınıza gelen pütürlerden tamamıyla kurtulmuş olacaksınız arkadaşlar. Bu biraz zahmetli bir iştir. Onun için kimse yapmak istemiyor. Ama ben nerede humus yaparsam yapayım kesinlikle e, bunu bu şekilde yapıyorum ve çok iyi tepkiler alıyorum. Muhakkak siz de evde bunu yapın. Çok fazla vaktinizi almaz. Ara sıra süzgecinizi tencereye vurun ki alttakiler iyice e, süzgece aksın ve altlarını da temizlemeyi unutmayın. Ve arkadaşlar artık humusumuz hazır. Gördüğünüz gibi harika bir kıvam oldu. Koyuluğu çok güzel. Bu bir günde e, bir kap içerisinde buzdolabında bekleyecek. Yani hemen tüketmenizi tavsiye etmiyorum meze türü şeylerde. Muhakkak bir gün önceden dinlendirirseniz lezzetine lezzet katacaktır. Kabımıza aldıktan sonra ise üzerini şöyle bir düzgünleştirelim. Ufak ufak bir çukurlar açalım. Ve üzerine de bir yemek kaşığı zeytinyağı gezdirelim. Zeytinyağını gezdirmemizin sebebi üstü beklerken tabii kurumasın. Ve ağzını streçleyip yaklaşık bir gece buzdolabında muhafaza edip daha sonra servise hazırlayabiliriz. Ve artık humusun servisi için hazırız arkadaşlar. Bende toprak güveç vardı. Onu kullandım e, sunum için. Sizlere daha iyi gösterebilmek için. Sizler istediğiniz herhangi bir tabağı kullanabilirsiniz.
E, ortasına çukur yapmak için de kaşığın arka tarafıyla kaşığı sabit tutup tabağınızı çevirerek de ortasını çukur yapabilirsiniz. Bu ortasına da damak zevkinize göre ve göz zevkinize göre, e, şunları koyabilirsiniz. Çam fıstığı, zeytinyağında hafif kavrulmuş çam fıstığı çok yakışır gerçekten. Ya da benim yaptığım gibi, e, haşlamış olduğum nohuttan birazcık ayırdım ben. E, onu zeytinyağında, çok az bir zeytinyağında hafif kavurduktan sonra, e, kırmızı toz biber attım ve en sonunda maydanoz atıp bu şekilde kullandım. Bu da çok güzel oluyor. Ya da siz isterseniz hafif bir zeytinyağında pastırmayı sote edip ortasına koyabilirsiniz. Çok yakışır gerçekten. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Bu tür tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.